Alo aşkım. Aşkım ben de sabah olsun da seni arayayım diye şey yapıyordum ya. Yani arayacaktım zaten de sen aradın beni işte.
Konuşalım mı?
Konuşalım tabii aşkım ya. Aşkım ben köpek gibi pişmanım ya.
Tamam. Sahilde buluşuruz o zaman. Çıkıyorum ben şimdi.
Tamam ben buradayım zaten. Sen gel tamam. Tamam bir tanem. Hadi.
Ne oldu Gülfem? Kızı gönderdin mi?
Henüz değil. Başka planlarım var.
Ne gibi?
Düşünsene. Senin için asıl risk ne? Elinde hiçbir kozu kalmayan ve Taner'in zaten nefret ettiği bir kız mı? Yoksa Ömer'in şu garip zaafı mı?
Dün gece Ömer'i uyarmak istedim ama beni dinlemedi bile. Gülfem, Ömer'in bir saçmalık yapmasından korkuyorum.
Rahat ol. Eğer planım işe yararsa çok yakında iki riskten de kurtulmuş olacaksın.
Mert.
Aşkım hoş geldin. Aşkım özür dilerim ya. Yani biliyorum ben senden 1 milyon kere özür diledim. Hani böyle yap et özür dile. Yani adam bıçakladık yani sonuçta.
Ama ben senin o sesini duyunca, o videoyu görünce falan harbi söylüyorum nevrim döndü yani şafak attı. Kontrol edemedim hiçbir şey. Ne yaptığımı da bilmiyorum ben yani. Ama hani Allah Gülfem Hanım'dan razı olsun yani. O beni çağırdı hani anlattı bir şeyler.
Siz Gülfem Hanım'la mı konuştunuz?
Ha.
Ne zaman?
İşte dün çağırdı beni. İşte o Mine'den falan bahsetti. Montaj şantaj içinden falan. Hani senin bir kabahatin olmadığını söyledi. Allah razı olsun yani. Ben de söz verdim ona Mine'ye falan bir şey yapmayacağım diye. Sonuçta biz mutlu olalım da. Ne de Allah'ından bulsun yani.
Gülfem Hanım sana her şeyi anlattı yani.
Ha. Anlattı. Sen de onlara söylemişsin beni şikayet etmesinler diye. Teşekkür ederim. Gülüm. Affet beni ya. Ben çok pişmanım yani. Ben senin de beni sevdiğini biliyorum zaten. Biz çocukluğumuzdan beri birbirimizi seviyoruz zaten.
Mert bitsin artık bu iş. Tamamlayalım yarım bıraktığımız şeyi.
Tamamlayalım. Nasıl yani? Hani yani biz evleniyor muyuz şimdi? Aşkım benim be! Aşkım, aşkım benim be!
Mert! Ne yapıyorsun? Mert! Ya Mert bırak!
Evleniyoruz!
Bırak beni!
Tamam aşkım hemen kızıyorsun.
Üf, hadi gidelim yapalım ne yapacaksak.
Seviyorum ulan!
Mert! Vazgeçeceğim.
Tamam aşkım geldim ya. Ceketi unuttum. Aşkım benim ya. Alo Gülfem Hanım. Ha biz 3 gün sonra gün aldık. Ya vallahi garip kuşun yuvasını Allah yapar misali. Hani her şey tıkırında işliyor. Allah razı olsun yani.
Mert, teşekkürler haber verdiğin için. Hayırlı olsun dileklerimi Gülru'ya da iletirsin, değil mi?
Tamam baş üstüne.
Elimi bırak.
Neden?
Ya bırak işte şimdi bak ya.
Ama neden?
Ya.
Görecek zaten ne var ya?
Kızım bu ne?
Baba biz...
Salih Baba, biz elini öpmeye geldik. Nikah dairesinden gün aldık 3 gün sonra.
Baba!
Hayır. Tamam kızım ya, normal bir şey bu yani. Hani biraz afra tafra olacak. Düzelir ama hepsi düzelecek yani. Doktor bey kusura bakmayın. Hani ben size çok büyük yanlış yaptım. Yani aslında çok büyük bir yanlış anlı yani her şey ters oldu. Yani bizde namus dedim mi akan sular durur. Yani kan akar yani. Biz öyle görmüşüz yani. Ayrıca Allah razı olsun yani. Hani çok büyük insanmışsınız. Beni ele vermediniz.
Ben babama bakayım.
Aşkım ya bir dursana ya.
Aa, Ömer, sürpriz yaptın. Kahve ister misin?
Bu işte senin parmağın var mı?
Anlamadım. Neden bahsediyorsun?
Numara yapıp yapmadığını anlayacak kadar tanıyorum seni. Gülru'yu evlenmeye zorlamak için ne yaptın?
Kendine gel Ömer. Ben de senin kadar şaşırdım.
Yani Gülru kendi rızasıyla evleniyor adam, öyle mi? Bunu mu diyorsun?
Hizmetçimin özel hayatı ve duyguları beni hiç ama hiç ilgilendirmiyor Ömer.